Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte restorana geldik. Böyle çok güzel bir restoran. Adı neymiş? Krill Grill. <laughs> Krill Grill restorana geldik. Yemek falan yiyeceğiz. Tabii ki de başka ne yapalım? Çantalarımızı nereye koyayım? Şöyle koyayım. Tamam.
Ben sana bir şans daha vermek
Çantaları da sandalyeye koyduk. Çok mantıksız.
İkinci tura geçiyorsun. Garanti olacak tek bir şey var.
Anne, ben bahçede oynayabilir miyim? Tamam, oyna kızım.
Yaşasın. Annemi çiçekler kopartayım biraz. Şimdi işe giyimini ise.
Çiçeklerle oynayayım biraz. Şuradakilerle de.
Hazırla kendini ama. Tamam mı?
Merhabalar, ben bundan alayım. Teşekkürler. Ben de bundan lütfen.
Cesaretin çok güzel. Becereceğinden
Arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? Bugün benim doğum günüm.
Abim şehit oldu. Abim en son dışarıda
Ya merhabalar ya. Bugün kızımın doğum günü de pasta yapabiliyor musunuz?
Evet, zaten bir tane pastam vardı.
Tamam, onu bize verir misiniz? Kızım bugün
Tabii,
13 yaşına girecek.
Tabii ki de.
Tamam.
Hemen şöyle alayım pastayı.
Uf, çok güzel pastalar yapacağım. Nam nam nam. Evet, bir tane. Ay ben de